Arkadaşlar, yemek molamıza biraz ara vermek zorunda kaldık. Mecburi sebepten dolayı, mecburi sebebi şu. Tabii hepinize hoş geldin dedim. Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum. Şimdi geçen yıl tuttuğumuz yer mangal sefasıydı. Ama baktım ki aile bayağı genişlemiş. Gelmeyen tüm arkadaşların yoklamasını aldım. Onlara ciddi manada bir ceza keseceğiz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun arkadaşlar. Yaklaşık 20 yılı geçti. 20 yıldır yapıyoruz. 20 yıl geçmiş. Nasıl geçmiş? Vallahi anlayamadık. Ama güzel geçti. Elhamdülillah güzel geçti. Bu yılda ciddi bir yorgunluk attık. Bu okulumuzun yetişip yetişmemesi hususunda bizim için çok ciddi bir itibardı. Rakiplerimiz bekledi bizden. Dediler ki bunlar nasıl gol yer? Ciddi manada olumsuz reklamlarımızı yaptı ama biz her zaman Allah'a güvendik. Allah var dedik. İşimizin her başlangıcında dedik ki Bismillah dedik. Allah adına hareket ettik. Sizler de öyle hareket ettiniz. Ben sizlerden iftihar ediyorum arkadaşlar. Yani elhamdülillah böyle bir ailemiz var. Yoruluyorum. Çok yoruluyoruz. Siz de çok yoruluyorsunuz. Ama şu sizlerdeki enerjiyi gördükten sonra her yıl hakikaten taze Bismillah diyoruz. Bu yılımız inşallah hayırlı olur. Allah mahcup etmez. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Afiyet olsun.
Aman çekilirsen dediler. Başını da yesin sen. Güvercin uçuverdi, kanadını açıp. Ben yandım aman aman, ayrılamam. Elin kızı değil mi aman aman. Sen
ABC kurumları olarak efendim neler yapıyorsunuz?
24 Kasım günü Öğretmenler Günümüzün kutlamasını bu yıl açtığımız ilkokul, ortaokulumuz, Anadolu Lisesi, Fen Lisesi binamızda yaptık. Öğrencilerimiz sürpriz yaptı öğretmenlerine. Müthiş bir heyecan vardı. Müthiş bir kutlama vardı. Okulumuzdan sonra tüm eğitim kurumları, yani ABC Eğitim Kurumları, Sağlık Meslek Lisesi, KPSS kurumumuz, özel öğretim kurumumuz, ve aynı zamanda temel lisemiz, yani toplamda Kırıkkale'de 11 tane kurum, Ankara'da da biliyorsunuz yine anaokulu, ilkokul, ortaokulumuz var. Orada da yine 3 kurum var. Toplam 14 tane eğitim öğretim kurumuyla ABC Kırıkkale'yi aşmış. Kırıkkale'yi çok şükür bu yıl yaptığımız binamızla artık ABC eğitim kurumları bu kadro, bu heyecan, bu şevkinle artık diyor ki üniversiteye doğru gitmek gerekiyor herhalde. Biz onu şey yapıyoruz. Ankara'da yatırımlara devam edeceğiz. Ankara'da yeni okullar çıkacak. Ama bura benim memleketim. Biliyorsunuz aday aday olduğum memleketim benim. Memleketime hizmette, eğitim öğretim noktasında devam edeceğiz. Bizim nihai bir hedefimiz var. Bu şehre üniversiteyi getirmek.
Ben önceden de söylemiştim. Siyasilerimiz, diğer şeylerimiz Kırıkkale'ye topu getirmek için çok ciddi gayret ediyorlar. Ama burada kendi şehrin kendi sinesinden çıkan bir evladı var. Onu biraz unutuyorlar. Yani böyle dört tane zengin kardeşim, yürekli kardeşim ne diyor deyip bize bir kulak verseler. Siyasilerimiz ya bu Harun Güleç ne diyor? Yani ciddi şeylere teşebbüs eden bir kardeşimiz. Siyasetinde de ben varım diye. Eğitim öğretimde zaten varlığını ispatlamış. Artık bunu tartışmaya gerek yok. Hele bu yılki 3 ayda, 4 ayda okulu yetiştirmemiz ve bu okula inşaat halinde rakiplerimiz böyle bas bas bağırarak bize itibar kaybettirmeye çalışan rakiplerimiz, ben onlara da teşekkür ediyorum. Bizi daha çok çalıştırdılar. Okulu bir an evvel daha bitirdiler. Çünkü bizim için itibar her şey. İtibar ABC eğitim kurumları için her şey. Bakın biz de kadromuzundan biraz evvel konuşma yaptım. Biz bir aileyiz. Bu kurum şahıs kurumu değildir. Şahsı manevi kurumudur. Biz hizmetlimizden tutun, aşçımıza kadar, öğretmen arkadaşlarımız, idarecilerimize kadar biz bir ekibiz. Burası ABC Eğitim Kurumları artık Ankara'da konuşuluyor. Yani Kırıkkale'deki başarısı Ankara'da ispatlamış. Geçen yıl açtığımız okul Ankara'da ilk yılında Türkiye birincisi çıkartmış TEOG'da. Geçen seneki öğrenci sayısını 4'e katlamış. Daha ilk yılında. Yani bu gösteriyor ki eğitimde biz sonuna kadar varız. Öğretmenlerin de bir günü var biliyorsunuz. 24 Kasım. Öğretmenlerimiz baş tacı. Kendim öğretmen kökenliyim. Yani biz şimdi patron, anamızın karnında patron olmadık. Bu işletmenin sahibi gibi biraz evvel siz paylaştınız. Necmettin Bey yani geçmişinde ne kadar mücadele etti kardeşimiz. Bakın bir firmanın sahibi oldu. Bizler de tebeşirden başladık. Sene 88'den beri bir yıl kamu hizmetimiz oldu. Onun dışında hep özel sektörde tırnaklarımızla bir tarafa geldik. Allah mahcup etmesin. Hep birlikte çalışmaya, mücadeleye devam edeceğiz. Bugün de bunun keyfini yaşıyoruz. Tüm öğretmen arkadaşlarımızla.
Sayın Başkanım, ABC hep yenilik yapıyor. Var mı proje?
ABC'nin projeleri Olacak tabii, biliyorsunuz bir şu anda yorgunluk atıyoruz. Şu anda somut bir şey demiyorum ama biz bir hedef gösterdik. Nihai bir hedeften bahsettik. O hedefimiz Allah nasip edecek. Ben onu göreceğim. Yani biz bu toprağa girmeden evvel onu göreceğiz. Mesele olan burada o da değil. Allah nasip eder etmez. Ben şu anda mevcut halde Kırıkkale'min evladını yetiştiriyorum. Kırıkkale'min çocuklarını yetiştiriyorum. Bu çok önemli. Kırıkkale'mizin başarısını nasıl arttırırız? O bizim açımızdan önemli. Ben bir tane gencin, biliyorsunuz dışarıda gençler artık neler uyuşturuculara alışılıyor. Biz bu gençlerimizin ahlakına katma değer katabilirsek, ilim ve fennin ışığında maneviyatını da sağlam bir şekilde verebilirsek, ABC Eğitim Kurumlarının ilkesi bu. Ne mutlu bizlere. Bu ihlas, bu samimiyet olduğu müddetçe Cenab-ı Hak inşallah muvaffak eder. Bu arada tabii Kanal Siyaset'in destekleri her zaman oldu. İbrahim Bey de yine böyle çok çalışkan bir kardeşimizdir. Karşımda bulunan kardeşim. O da ABC Eğitim Kurumları gibi böyle tırnağla bir yere gelen kardeşimiz. Kanal Siyaset'te bugünkü özel günümüzde yanımızda olduğu için teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz. Kanal Siyaset izleyicilerine de bizleri takip ettikleri için teşekkür ediyoruz.
Sayın Başkanım, son söz. Ne diyoruz Kırıkkale'ye?
Her şey Kırıkkale'miz için.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.